Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Sizlere okumanız için beyninizi bir kenara bırakmanız gereken kitaplardan bahsedeceğim. Yine son dakika işi yaptığımız için birazcık hızlı konuşmak zorundayız. Ve aklıma gelen her şeyi şak şak seçtim. Umarım eksik bir şeyler yoktur. Ya da umarım beyninizi bunlar yakar. Ama yakacağına eminim. Öncelikle Hiddet. Bir adaya Hollywood yıldızı gidiyor. İşte birileri onun peşinde gibi hissediyor falan derken birisi öldürülüyor. Ve bu öldürülen kişi belli. Hatta kitaba başlarken bu katil bulma hikayesi değil, bu nedenlerini bulma hikayesi deyip başlıyor ama sizi ne hallere sokuyor bir bilin bakalım. Bunun maratonu var. Sonra bunun da maratonu var. Varislerin oyunu. Varislerin eğitim gördüğü bir okul var. Ve her krallıktan varisler geliyor. Kızımız Iritel'de birinin yerine geçip oraya gidiyor fakat orada bir tane suikastçı çıkıyor ortaya. Suikastçı demeyeyim, katil. Ve hepsini teker teker öldürmeye başlıyor. Bakalım katil kim? Beyninizi yakar. Sonra kitabın ismi ve kadının aşık olduğu kişi. Burada da bir Hollywood yıldızı var. Ve ya ben bunları kesinlikle 1000 tane yerde de önermişimdir ama beyninizi yakacak kitaplar diye düşündüğümde kesinlikle bunlar çıkıyor. Sonra Yaralasar. Fatmacığım. Aşkından öldüğün kitabı önermeye gideceğim de ne yapacağım yani. Fatma buna aşık ölüyor bitiyor. Alaz Altuğ Sipahi Fatma'nındır. Başka kimsenin olamaz, bizi gebertir. Şimdi 30 tane çocuk yetimhanede damgalanıyorlar. Yarasa damgasıyla. Fakat Sedef'e ilaç etki etmediği için çığlık atıyor ve ismi Yankı koyuluyor katil tarafından. Katil diyorum çünkü yıllar sonra bu damgalanan kişiler bulunuyor. Ve teker teker öldürülmeye başlanıyor. Bir eğitmenler de bunları alıp eğitmeye başlıyorlar. Harika. İstesem bu kadar hızlı anlatamam. Sonra ötenazi okulu. Ben bu kadının yazım tarzına ölüyorum, bitiyorum. Bakın Yaralı Sarı yazmış, ötenazi Okulu'nu yazmış ama toksik karakter yazmaya hayran, ölüyor bitiyor yani. Şimdi Direv diye bir karakterimiz var. Ondan nefret ediyorum. Allah onun bildiği gibi yapsın. Asla sevmiyorum. Kötü biri. Kötü birinin olmasının sebebi o anki bulunduğu durum değil, kıza davranışları. Mesela önce zarar verip sonra iyileştiriyor yani. Siz nasıl sevebilirsiniz ki? Zarar veren bir insan. Mesela Maça Kızı'nı niye göstermiyorum? Bunu beyninizi bırakarak okumanız lazım. Maça Kızı'nı hiç sevmem. Bora Karabey. Bora'yı sevenleri de anlamıyorum. Kıza zorbalık yapıyor. Kız saçından sürüklüyor sonra. Boram da Boram. Ah. Neyse, Bora'yı sevenleri de gördük. Bana kızmayın. Verity. Burada bir yazarımız var. Fakat serisini tamamlayamadan felç geçirmiş. Kocası da diyor ki hadi birisi tamamlasın. Birisi geliyor. Kadının notlarına bakarken günlüğünü buluyor.
Askı sahnesini okuyup da beynini bırakmayan bizden değildir der geçerim. Sessiz Hasta. Canınızı ciğerinizi bırakacağınız bir kitap. <laughs> Ne alakaysa. Bu kitapta bir çiftimiz var. Araları çok iyi. Birbirlerine deli gibi aşıklar ama sonra ne oluyor dersiniz. Kadın onu şak diye öldürüyor. Ve yıllarca konuşmuyor. Bir terapist de diyor ki ben bu işi çözerim. Ama arka planda olanlar. Bunların hepsinde ters köşe zirvede. Hatta bütün gösterdiğim kitapları ters köşe videosu olarak bile gösterebiliriz. Neyse, ters köşe videosu çektiğimizde zaten görürüz. Sonra tabii ki eklediklerim çıkardıklarım olur. Bu gösterdiklerimin çoğunun kanalımda maratonu var. %99'unun var yani. İyi bir kızın cinayet rehberi, bir kızımız var. Bir performans ödevi yapıyor. Diyor ki geçmişte birisi birini öldürdü diye gözüküyor. Ama ben böyle olduğunu düşünmüyorum, bu işi çözeceğim diye. Ve o kadar araştırmalar yapıyor ki güneş gelmek istiyor. Bir saniye. Güneşin benden daha çok çenesi olduğunu anlamışsınızdır. O kapıyı açmazsam kapıyı tırmalayacak, bağıracak, çağıracak, bizi öldürecek, gebertecek. Sonra Emare serisi. Prometheus adında bir katilimiz var ve onu arıyoruz. Dram, ağlatır, gebertir, sonu korkunç. Kitabın sonunu biliyorum ve okumaya çok korkuyorum. Üçüncü kitabı geçiyorum. Beyninizi bıraktırır. Yani bunların arasında en çok beyni hangisi bıraktırır derseniz tabii ki emare. Yani şaka mı yapıyorsunuz derim. O yüzden okuyacaksanız çok büyük olmanız lazım. 20 yaşında falan olun, anca öyle okursunuz. Kardeşimin hikayesi. Kitabın sonunda beynini bırakmayan bizden değildir diyeceğim yine. Şimdi şöyle bir şey var. Bir adam var. Kardeşinin hikayesini anlatmak için birini tutuyor. Diyor ki hani tamam bu kasabada bir cinayet işlendi ama ben sana bunu aslında anlatmadan önce bunu anlatacağım. Kitabın sonu korkunç. 10 kişiydiler. Bir adaya 10 kişi gidiyorlar. Hepsi farklı nedenlerden çağrılmışlar ve yine teker teker öldürülüyorlar. Ve asla bulamıyorsunuz. Bulmanız imkansız. Beyninizi bırakacaksınız, hatta akıtacaksınız. Sonra taş, kağıt, makas. Bir adam var. Yüz körü. Ve işte karısının yüzünü bile, hatta kendi yüzünü bile fotoğraflardan ayırt edemiyor. Geçmişte bir işte araba kazası olmuş. Annesi mi? Birisi ölmüş. Bakalım bu yüz körlüğünün arkasından neler çıkacak? Bir saniye. Sonra yanlış yer, yanlış zaman. Bir kadın var. Bunu 1000 defa anlattığımı biliyorum. Bir zahmet okuyun artık lütfen. Pencereden oğlunu bekliyor. Sonra oğlunun garip garip şeyler yaptığını fark ediyor. Diyor ki bu çocuk ne yapıyor? Peşinden gidiyor ve bir adamı öldürdüğünü görüyor. Sonra bir gün önceye gidiyorlar. Sonra bir gün önce, sonra bir gün önce. Bakalım çocuk neden bunu yaptı? Sonraki kitabım Daisy Darker. Bu kitapta da bir adamımız var. Herkes adaya gidiyor maşallah.
Cinayetler, cinayetler. Ama neden? Kim? Nasıl yapıyor? Gerçekten kafanızı bırakırsınız. Bakın ne yaptığını biliyorum da aşırı iyiydi. Hatta onu göstermedim. Neden göstermedim? Çünkü bulamadım herhalde. Ama bunun sonunu tahmin etmeniz hepsinden imkansız. Hadi onların sonunu bir nebze tahmin edin ama bunu edemezsiniz. Çok imkansız. Sonra Hizmetçinin Sırrı. Hizmetçi, Hizmetçinin Sırrı ve sonuncu kitabı bilmiyorum. O kadar değişik ki kapatmam lazım. Zaten video bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben eşim motorla işe bırakacağım valla. Servise bırakacağım. Gidiyorum. Görüşürüz. Hadi. Siz de beğeninizi bıraktığınız ve akıttığınız kitapları aşağı yazın. Öptüm.